Emeklilerin büyük bir bölümü zaten geçim sıkıntısı içerisinde yaşıyor. Ödenen promosyon ve ikramiyeleri de tam anlamıyla almak istiyorlar. Kimisi biliyorsunuz ikramiyeyi tam olarak almadığını söylüyor. Eşimden kalan maaş nedeniyle bana ikramiyeyi fazla vermediler demişti. Şimdi de promosyon ücretlerinde bir sıkıntı yaşanıyor. Son dönemde binlerce emeklinin promosyonuna haciz konulduğuna yönelik haberler var. Çeşitli itiraz yollarını deneyen emekliler de bu duruma tepki gösteriyor. Konuyu ise Cumhuriyet Halk Partisi meclis gündemine taşıdı. CHP Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, SGK'nın tahsili gereken alacakları ile nafaka borçları dışında emekli maaşları haczedilemez hükmüne rağmen emeklilerin banka hesaplarına yatan bazı paralara el koyduğuna yönelik bir soruyu meclis gündemine taşıdı ve Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye şunları sordu. Kaç emekli vatandaşın maaş promosyonuna el konulmuştur? Kaç vatandaş iade davası açmıştır? Bankalar arasında kamu bankaları var mıdır? Bakanlığınız tarafından bankalara herhangi bir yaptırım uygulanmış mıdır? Promosyon uygulamasının her yıl enflasyon artışı kadar yükseltilmesine yönelik bir çalışmanız var mıdır? Peki bu durum neden meclise taşındı? Bilindiği gibi Temmuz sonrasında emekli maaşlarına zam yapılınca bazı bankalar da promosyon ücretlerine zam yapmıştı. Emekliler de maaşını başka bankalara taşımak isteyince bloke ile karşılaştılar. İşte kredi borcum var, bilmem neyim var diyerek taşımasına izin vermiyorlar. 3 yıllık sözleşmesi bitmiş olan kişilere bile bu zorluğu çıkarıyorlar. Haliyle vatandaş da bu duruma tepki gösteriyor. Bakalım meclisten nasıl bir sonuç çıkacak? CHP Adana Milletvekili Burhanettin Bulut bu konuyu meclise taşımış.